Görme engelliler için iPhone. Dijital dünyayı keşfedin. Görme engellinin Apple Dünyası. İçeriklerimizden anında haberdar olmak için sosyal medya hesaplarımızdan bizi takip edip beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Hasan Ali. Görme Engelli'nin Apple Dünyası YouTube kanalımıza ve yepyeni anlatımımıza da tekrar karşınızdayız. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere Durum Kapak Sözler uygulamasını anlatmak üzere sizlerle birlikte olacağım. Anlatıma geçiş yapmadan önce içeriklerimizden haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, YouTube bildirimimizi açıp tümü olarak işaretlemeyi, gönderilerimizi beğenmeyi, paylaşmayı ve sosyal medya hesaplarımızdan bizi takip etmeyi unutmayın arkadaşlar.
Durum ve kapak sözler. Uyarı. Durum ve kapak sözler. Buna izin vermek istiyor musun? Yapıştırmaya izin verme. Durum ve kapak sözler. Button. Düğme.
Böyle bir saçma bir uyarı vardı. Normalde vermiyoruz arkadaşlar ama uygulamamız bu arkadaşlar. Durum kapak sözler ne işe yarıyor diyeceksiniz. Burada ister canınızı sıkan bir insanla laf dalaşına girmek istemiyorsanız ya da yüzüne karşı söyleyemediğimiz ya da edebi şekilde cevap vermek istiyorsanız karşı tarafa buradaki sözlerden yardım alabilirsiniz. Yani buradaki özlü sözler insanlara ders niteliğinde olacak sözler bulunuyor.
Share Aqua. Düğme. Paylaş.
Burada paylaş seçeneği var. Burada hangi sosyal medya platformunda paylaşmak istiyorsanız onu seçip ve kime göndereceksiniz onu da seçip onu sonra paylaşa basıp gönderebilirsiniz.
Eğri ok. Doğru. Shuffle. Düğme.
Shuffle. Buraya tıklıyoruz.
Shuffle. Right. Düğme. Shuffle. Left. Düğme. Biz gönlümüzde ne gemiler batırdık. Kıçı kırık bir sandalın lafı mı olur?
Mesela bu sözü okudunuz.
Share Aqua. Düğme. Paylaş.
Share Aqua paylaş diyor. Buraya tıkladığımız zaman
AirDrop. Düğme. Messages. Mail. WhatsApp. Facebook. Telegram. Messenger. Gmail. Büyük X. Düğme.
Mesela Twitter'ı seçelim.
Düğme. Düğme. Gönderi. İptal et. Gönderi. Düğme.
Gönderiye basıyoruz.
Gönderi. Button. Düğme.
Ve Twitter'a tweet olarak eklenmiş oluyor.
Share Aqua. Biz gönlümü. Left. Düğme. Geri.
Left kısmına bastığımız zaman geriye gider.
Shuffle. Düğme. Shuffle. Left. Yak bir sigara ver geriye dönemeyiz benim ele ölmeyi. Left.
Bu şekilde de bir sonraki yazılara geçiş sağlıyor.
Düğme. Geri. Shuffle. Right. Düğme. Sağ ok.
Right, sağ ok. Burada da basınca
Right. Shuffle. Left. Kral gibi. Share. Button. Düğme.
o sağ ok düğmesi pek fazla bir işe yaramıyor.
Button. Düğme. Button. Karanlık mod.
Buradan da uygulama ayarlarına geçiyoruz.
App Store. App Store. Diğer uygulamalarımız.
Diğer uygulamalarımız diye seçenek var. Burada diğer uygulamaları neyse uygulamanın sahibinin başka hangi uygulamaları varsa onu görebiliyorsunuz.
Sürüm 1.0. Versiyon.
Burada güncel sürümünü
Kapat. Karanlık mod.
karanlık moda alabiliyorsunuz ekranlarınızı uygulama için. Tabi bu sadece bu uygulamayı kapsıyor bunu yaptığınızda. Telefonun tamamını kapsamaz.
Button. Düğme. Button. Düğme. Button. Düğme. Share Aqua. Düğme. Paylaş.
Yani bir nevi ayarlar gibi bir şey oluyor ama pek fazla ayar yok. Bir bizi App Store'a yönlendiriyor. Bir uygulama sahibinin başka hangi uygulamaları var ise onları gösteriyor diğer uygulamalarımız kısmında. Bir de ekranı kapalı veya açık moda, yani koyu mod ve açık moda arasında geçiş yapmamızı sağlıyor
Kral gibi yasayıp köpek gibi ölmektense köpek gibi yasayıp kral gibi ölürsün.
gibi mesela sözler bulunuyor.
Left. Düğme. Geri. Left. Geri. Shuffle. Left. Düğme. Geri. Left. Geri. Ceplerde resmi. Left. Düğme. Geri. Left. Geri.
Bu şekilde de geriye gidiyorsunuz.
Geriye gittiğiniz zaman da karşınıza sözler çıkıyor ama ilk uygulamayı açtığınız zaman geri doğru gitmeniz bir anlamı yok. İlk başta shuffle tuşuna bastıktan sonra geri geri diye giderseniz daha önce okumadığınız önünüze çıkmayan yazıları görebilirsiniz. Birkaç yazıda bir daha önce okuduğunuz veya paylaştığınız yazılar tekrar karşınıza çıkabilir. İster sonraki ister önceki tarafa geçin, ister ileri yapın ister geri yapın. Birkaç yazıda bir daha önce okumuş olduğunuz, kulak aşinalığınız olan yazılar da karşınıza tekrar tekrar çıkabiliyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Durum Kapak Sözler uygulamasının anlatımı bu kadardı. Bugünlük bir anlatımda sonuna geldik. Beni dinlemiş olduğunuz için sizlere teşekkür ederim. Kanaldaki içeriklerden haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olmayı, bildirimlerinizi açıp tümü olarak işaretlemeyi, gönderilerimizi beğenmeyi, paylaşmayı ve sosyal medya hesaplarınızdan bizi takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki anlatımda tekrar görüşmek üzere.